Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir standoff videosu yapıyoruz. <laughs> Yapıyoruz, yaratıyoruz. Aman oğlum şu giriş kısmını ne yaparsam yapayım halledemiyorum ben ya. Valla intro şart böyle. Giriş yapmadan direkt başlayacağım var ya. Bu arada bugün bir tane daha konuğumuz var yanımızda. Şunu göstereyim size konuğumu. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama. Videoyu onunla beraber çekiyorum. Alo.
Kim bilir ne küfürler yedin şu anda son saniye seçtin diye.
Ya istediklerini desinler.
Geldi. Geldi.
Sıkıntı yok baba. Geleceği varsa geleceği de var.
Of <laughs> adamın bir çıkışı vardı zıplayarak, tamam mı? Görmen lazım. Kolundan vurdum adamı.
Bu arada yazın hassasiyeti çok garip.
Neden?
Kanki bak senin telefonun eline aldım tamam mı? Şöyle oynatıyorum. 4-5 defa falan parmak atıyorum ekrana. Ama şeyin böyle.
Ama işte ben full jiroskop oynadığım için.
Neydi onun? Heh. Jiroskop da böyle böyle direkt.
Ne? Bana bakıyor. Geldi.
Diğer adam orada. Ananı. Ben nasıl vurdu orada? Aha. Hiç sanmıyorum. Yukarıdan çıkıyor, risk atma.
Ebeğin amı.
Kör oldum. Helal.
Konuşma da sus.
<laughs>
Kör olmuş. <laughs>
İğrenç, iğrenç vurdun ama.
Evet ama güzel vurdum gene de. Susar mısın?
Peki.
Yani son saniye vurdum yani sonuç olarak.
E peki.
Yapamayanlar düşünsün.
Boost atayım mı?
At.
Oğlum benim aim'im çok iyi kanka. Ben bilerek kötü oynuyorum.
Adam çıktı bu arada.
Hemen hemen kazanmayalım diyor.
Ananı sikeyim. Kendimi kör ettim.
Adam direkt seni gördü oradan.
İkisi de oraya bakıyor bu arada.
Evet. Hoş geldin Umut ya.
Hoş buldum.
İyi misin? Sağlığın nasıl?
Eyvallah canım, sen nasılsın?
İyi çok şükür.
Ağzıma tüy girdi dur.
Nasıl olayım ya?
Nerede?
Bilmiyorum.
Evde galiba. Evde ya da kapı arkası.
Yukarıdadır kanki. Neyse ben kuruyorum. Bana bakarsın.
Kapı arkasıymış ya.
Kutu arkası mıymış? Bıçak atsaydın ya.
Sen gözüküyordu da anlamadım.
<laughs> Ben bıçak attım deminkine biliyor musun?
Ne zaman vallahi görmedim bile.
Ya ilk vurduğum adam vardı ya. Adam evin içine de gittim bana sıkıyordu, bıçak attım.
Keşke bağırsaydın ya orada. Bir göreydim <laughs> amına bir.
<laughs> Aa!
Savaşta bakaydım. Oo, benim gibi tepki verirdim.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Ay ay. Kanka ama elimde bomba vardı.
Ay ay.
Geldiğini görmedim ya.
Olur kanki öyle şeyler çok sorgulama.
Ah orada. Maç ne var ne yok attı amına koyayım. Onları da atacak değil mi? <laughs>
Atayım.
Hepsini oraya harcasana. O sektirmeler mi?
Öyle ses gidiyor değil mi benden ama?
Gidiyor.
Niye? Ayak sesi çıktığı için mi? Nasıl ama taktiklerim?
Mükemmel kanki.
İlla vuruş at diyorsun ya bana, öyle mi? Kanki kurulmuyor.
Efendim. Çünkü yan taraftan kurulmuyor.
<clears throat>
O merdivende de kurabiliyorsun.
Evet.
Geldi.
Ananı <laughs> korktum. Kanki ödüm bokuma karıştı.
Sakin ol. Gel.
Evet ben gene ne var ne yok atmak için her şeyimi aldım.
Ben de her şeyimi atacağım bu sefer.
Ben şaşırtmacı olaraktan şuraya bomba atayım da. Kanka kapıdan çıkabilir ya. Mal. Adam karşımda elinde flashla çıktı biliyor musun? Merhabalar.
Molotof atabilirsin.
O da burada.
Hı.
Oha ölüyorum la.
Ananı.
Sikiyim.
Ah!
Yok oğlum, illa intikam almaları gerekiyor kanka. Önce gelen intikamını alıyor adam.
Şey kanki adam ibnelik yaptı ama.
Ulan büyük şerefsizlik yaptı. Amına koyayım eli kazanamıyorlar kazanamıyorlar, bıçakla kazandı eli.
Adam bana çok büyük şerefsizlik yaptı.
Bu arada aradaki kill farkı ama.
<laughs> Yazdığımı gördün mü?
Gördüm.
Gay.
Aynen. Namusumuz gitti bu arada.
Kanki ses var. Geldi. Şuradan. Orada. Şu an nerede? Yandan geldi. Bir şey değil mi? Vurdum. 86 yemiş ayaktan. Alman lazım. Hangi 86 yemiş? Lütfen. Nasıl 86 vurmuş olabilirim ki ben AVM'yle?
Bilmiyorum ki.
Kanki bıçak. Adamı gördün orada demin. Kafası oradaydı. Tarasaydın ya oraya. Bir sürü mermim vardı.
Oğlum bomba attım bilerek. Adam yok.
Yemin ederim oradaydı. Soldan ses mi geldi sanki diyeceğim de yok.
Çıkıp vuracak değil mi?
<clears throat> Şu an hazırız.
He.
Bip.
<laughs> İyi.
<laughs> Doğal edit. <laughs>
Abi ben biplemeyi unuttum abi. Kanka videoda çok unutuyorum oraları biplemeyi.
Ben gene AVM çektim.
Çok küfür ediyor.
Bana buslasana kanki.
Atayım canım.
Aşağı bakarsın sen. Aa vuramadım. Gene vuramadım. Vurdum ama o da beni vurdu. <laughs> Alırsın kanki, teke teksin. Çek benim AVM'yi çek ya.
Çok kötüyüm abi ama deneyeceğim bir.
Sakin oyna. Eğim koyarak gidersin kanki, bir şey değil. AVM nasıl bu arada?
Güzel. Aa!
<laughs> Aa!
Eğim koyarım değil mi? Onlara AWP kaptırdık.
Ne? Vardı zaten de bana şey atabiliyor musun AK ya? Atamazsan başka bir şey alacağım.
Allah atamıyorum.
Tamam.
Tüm her şeyimi sattım gene atamadım.
Tamam.
Evde.
Gördüm. Oğlum benim oyunum çok iğrenç. Oynayamıyorum ya.
Kör atacağım, çıkalım.
Tamam ben de attım.
Tamam, ben şuraya da atayım bir tane de. Orada kanki, gördüm.
He, ben de gördüm burada. Nasıl buradan amına koyayım?
Aldım.
Nereden görüyorsun sen ya?
Şşş. Sorgulamıyoruz değil mi?
Kanki pusalım. Köpek gibi pusalım. Daha fazla.
Anlamadım dediğini.
Dedim ki köpek gibi pusalım. Bunlara daha fazla el vermeyelim.
Ha, olur. Aynı taktik yapalım mı? Gel. Yukarıya bakalım. Sen bak bu sefer de.
Dur diğer el yapak onu.
Geç kaldın da neyse tamam.
Burada çünkü. Biliyorum o yüzden geldiler. Körüm.
Gene eve çıktı. Arkanda amına koyayım adam. Umut. Kör.
Kanki kördüm kördüm.
Eşek ya. <laughs> Adam arkanda kör.
Direkt kördüm kanki valla.
O da kör olmuş ama. O da kör olmuş.
Fark ettim vuramadık gerizekalı.
Yapıyoruz mu?
Evet.
Hadi. Ben bakıyorum arkaya, sen çık. Gözüküyor mu?
Gözükmüyor biraz daha buraya gel.
Geldim. Şimdi?
Gözüküyor.
Tamam.
Aşağıdan gelecekleri tuttu amına koyayım.
Buradan geldi galiba. Bir şey olmaz. Bomba yedi.
Ben de yedim.
Oh. Ne güzel yedi öyle. Arkadan gelmiş kanki. Pompalısı var. Ama benim de silahım vardı.
Tamam.
Benim silah aldıysa sıkıntı. Helal.
Allah pompayla uzaktan dönüyor salak ya.
Bu şansımızı sikeyim Umut ya.
Tesla da burada ha.
Yemin ederim var ya, böyle bir şans yok. İstesek denk getiremeyiz ha.
Onlar Rus yaparken denk geliyor.
Kanki ben şimdi aldım çift takımımı, tamam mı?
Hı.
Allah ne verdiyse dalıyorum ben adamları. Yukarıda. Aşağıdaymış. <clears throat> Merhaba kanki. Yukarıda. Bu sefer eminim yukarıda. Geçiyor. Gene sola geçti. Sol yukarıdan sana bakıyor. Geçti sağa.
Kanki çömelip yan taraftan çıkma ihtimali var. Ki yapmış da. Orada aynen. Hayır, diğer tarafta.
Burada mı?
Aynen oradan gelecek. Aha, bak bomba attı hatta.
Amına koyayım.
Çok boş el veriyoruz ya. Ve ben hiçbir şey alamıyorum biliyor musun? Deagle alacağım.
En azından tek at. İki el kaldı ha, alırız aslında.
Alacağız alacağız zaten ya. Kanki buradan geldi.
Bir de yukarıda mı? Yukarıya bakıyorum.
Bilmiyorum, benim burada var. Aldım. Yukarıda galiba. Aynen yukarıda kanki. Ne yapıyor bu? Oha.
Çok tuhaf vurdu adam ya.
Nasıl lan?
AK alabilirsen aldım.
Tamam olur. Yok tamam.
Bana M4 at,
Eyvallah. He?
M4 atsana.
Geldi aşağıdan atladı.
Gördüm de kör oldum ya. Vuramadım o yüzden.
Ben öldüm mü?
Evet.
Yok kanki ben öldüm mü dedim ya.
<laughs> Ha.
Aa. Nasıl ya?
Son el zaten alırız.
Kanki bir şey diyeyim ben bu şeyleri hiç vuramıyorum böyle hani yukarı geçip kafaları gözüküyor sadece falan filan da ben beceremiyorum onu ya.
Son el.
Çok zor geliyor bana onu vurmak.
Bu üzerinden mi?
Ben arkalayacağım.
Tamam.
Benim zaten hiçbir şeyim yok. Deagle aldım sadece. Şansımı sikeyim. İkisi de burada amına koyayım.
Arkalamak için mi gelmişler?
Galiba burada.
Kör oldum. Biri buraya dönmüş. Buz satmış amına koyayım.
Bir oraya çıkmamış. O oradaymış.
Oraya.
Efendim. Bir dakika işim var. Vuramam. Değilim.
Kul oktu içinde mermi geçiyor. Sesimi mi kapatayım? Dur, sesimi kapattım. Aha, rank atladık. <laughs> Oğlum Yazın odasına baskın oldu ya. <clears throat>